Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlere büyü bozma işlemini anlatacağım. Üzerinize yapılmış olan büyü, muska ya da farklı sıkıntılar varsa bunları nasıl bozabileceğimizi göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıtta nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı alın ve bilgisayar çıktısını evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde bütün büyülerin çözüldüğünü göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye yazın. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar bana. Bekliyorum sizleri. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere annenizle ilgili sorun yaşıyorsanız ve aranızda sorun problemler varsa bunların kalkması için yapılacak olan işlemleri anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra annenizin de adını, doğum tarihini, anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bu kağıdı bir yere toprağa gömün. yirmi gün içinde güzel sonuçları göreceksinizdir kardeşim. Ve bu bakımı yap-, bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazdığınızda hepinize ücretsiz yıldızname bakımını sağlıyorum. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüp kalkması için gerekli olan işlemleri sizlere anlatıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın arkadaşlar. Ücretsiz yıldızname bakımında bulunun.